Gizem Hanım, Kemal Bey'e bir soru sorabilir miyim?
Buyurun. Tabii tabii.
Şimdi kendisi bir araştırma şirketi başkanı olduğu için, yani illa CHP özelinde söylemiyorum. İki tane aday olsa bir partinin, ikisini parti üyelerine oylatsanız ve anket yapsanız hangisini seçim için dikkate alınması gerekir sizce bir araştırma şirketi başkanı olarak?
Yani şu ana kadar yapılan bütün anketlerde Mansur Yavaş çok önde çıkıyor ama CHP içerisinde sorarsanız kimin çıkacağı belli, Ekrem İmamoğlu çıkar.
Hayır yani
Zaten anketlerde de öyle. Faktör analizlerine baktığınız zaman yayınlanan anketlerin CHP seçmenlerinde Ekrem İmamoğlu aday olsun diyenler 60-65 seviyelerinde, Mansur Yavaş aday olsun diyenler 35-40 seviyelerinde. Genel seçmene baktığınızda da durum tam tersi. Orada da Mansur Yavaş 55 seviyelerinde, Ekrem İmamoğlu 45 seviyelerinde.
Genelde Mansur Yavaş daha mı yüksek? Yani CHP seçmeninde İmamoğlu.
Tabii genelde Mansur Yavaş tabii ki çok daha yüksek. Yani her bir de CHP'nin son 2023 Mayıs ayından bu yana CHP'nin adayı kim olsun sorusunda Mansur Yavaş yüksek. Şimdi Ayhan abi doğru bir şey söyledi. Birinde de bir konuda da bence çok yanlış düşünüyor, onu da söyleyeceğim. Doğru söylediği konu şu. Belediye başkanlığında şu oyu aldı, en yüksek oyu o aldı, o zaman o aday olsun. Bu tek başına belirleyici bir şey olamaz. Vahap Seçer de aldı. Ne bileyim Ferdi Zeybek de aldı. İşte Antalya'da mesela sadece 3 ilçe hariç ki 3 ilçenin toplam nüfusu 5-6 bin falan yani.
Muhittin Böcek.
Üçünün toplam nüfusu o kadar.
Tabii.
Hepsini CHP aldı. Böyle aday sadece belediye performansına göre aday belirlenmez. Ama eğer bu belediye başkanları bu performansları gösteremeseydi ve sadece Ekrem İmamoğlu bu performansı üçüncü kez göstermiş olsaydı o zaman hepsi diyeceklerdi ki Ekrem İmamoğlu başarılı kardeşim, onu seçelim. Çünkü son Ankara seçimine kadar Ekrem İmamoğlu'nu destekleyenlerin tamamen argümanı buydu. İstanbul'da 52 aldı, İstanbul'da 53 aldı. İyi de İstanbul'un seçmen yapısıyla Ankara'nın seçmen yapısı bir değil. Ankara CHP açısından çok daha zor bir metropol. Zaten milletvekili seçimlerine bakın, geçmiş seçimlere bakın, tamamında CHP'nin tabanı İstanbul'da daha yüksek bir. Kürt taban İstanbul'da daha fazla 2. Sol sosyalist taban İstanbul'da daha fazla 3. Yani belediye performansına göre bile aday edecek olsanız aday Mansur Yavaş olur ki ben o belediye performansına göre aday etmeyi doğru bulmuyorum. Yani Türkiye genelinde oy verilecek. Ne sadece Ankara seçmeni oy verecek, ne sadece İstanbul seçmeni oy verecek. Türkiye genelinde oy verilecek. O yüzden Türkiye genelinden veri toplayarak ya da benim önerim şuydu Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Biliyorsunuz biz CHP üyeleri CHP Net üzerinden önerilerimizi yazabiliyoruz. Benim önerim şuydu. İlla bir ön seçim yapılacaksa bu ön seçimi parti üyeliğiyle sınırlandırmayın. Kimliğiyle gelen parmak boyasını sürün, herkes oy kullansın. Çünkü bu herkes oy kullanacak Cumhurbaşkanlığı seçiminde. AK Partilisi ve MHP'lisi de oy kullansın.
İşte Müsavat Dervişoğlu'nun da kastettiği buydu.
Bir kere sandıkta oy verdirdiğiniz adaya ön seçimde AK Parti seçmeni bile olsa ben seçtim, ben Ekrem İmamoğlu'na oy verdim ön seçimde dedirtebilirseniz ona sandıkta da oy verdirebilirsiniz. Bir kere oy verdirirseniz artık oy verdirmeniz çok çok daha kolay oluyor diye ben böyle bir öneri yapmıştım mesela. İlla ön seçim olacaksa ben ön seçim olmasını mantıklı bulmuyorum. Hele tek adayla ön seçim olması Ekrem İmamoğlu açısından kaybederek başlamasına da sebep olabilir. Ortada bir rekabet yok ya da işte göstermelik bir adayla ya da göstermelik olmasa bile kazanacağından hiç kimsenin umudu olmayan bir isim gelir aday olursa bile, yani iki adayla üç adayla bile gitse herkes Ekrem İmamoğlu'nun kazanacağından emin olduğunda CHP'nin birçok seçmeni ilçe başkanlığına gidip de oy kullanmaz. Öyle olunca
Kemal Bey, orada bir ek yapabilir miyim size? Bir ek yapabilir miyim size?
tabii
Sizi desteklemek için şöyle. Orada şöyle bir sıkıntı da var. CHP'nin 1.600.000 üyesinden bahsediliyor ama benim yaptığım ölçümlere göre siz de bunun farkındasınızdır. %40'ı yok. Yani hayali yani. Yok. Adreslerine, telefonlarına ulaşılamıyor 1.600.000 seçmenin. Böyle bir şey de söz konusu yani.
şöyle Ayhan Bey,
Bu durumda yani demek istiyorum ki 1.600.000 üyeyle ön seçime gidiyoruz derseniz gidip de orada 700.000 kişi oy kullanırsa bunun üst tarafı sanki protestoymuş gibi anlaşılabilir.
tam olarak onu söyleyeceğim.
Enteresan bir tablo yani.
Tam olarak onu söyleyeceğim. Şimdi 1.600.000 üye var. Bu üyelerin dediğiniz gibi bir kısmı irtibat kurulamayan üye ama bunlar yok değiller. Bunlar varlar ama telefonları değişmiş, adresleri değişmiş, CHP ulaşamıyor, irtibat numaraları yok, siyasete doğrudan katılımları yok. Yıllar önce üye olmuşlar, duruyorlar. Ölen çünkü otomatik olarak Yargıtay tarafından düşürülüyor. Ya da istifa eden Yargıtay tarafından düşürülüyor. Bunların Ayhan Bey'in de dediği gibi ola ki 500 bin kişi geldi. Nasıl olsa bir rekabet de yok ki ortada. Niye kalkıp gideyim yani? Bakın benim yaşadığım şehrin bir ucundan bir ucu 603 kilometre. Yani Manavgat'ın öyle köyleri var ki CHP üyesi olan öyle köyleri var ki Manavgat merkeze 4 saatte geliniyor. Üstelik de Mart'ın 23'ünde yapılacakmış. Yolların yarısı kapalı oluyor.
Anladınız mı?
Kar değil mi? Evet.
Yani bir sürü fiziki imkansızlık da olacak.
Tabii.
Mutlaka mesela Mansur Yavaş'a oy vermek istiyordu. Atıyorum %35'i diyelim. O 35 gitmeyecek ki sandığa. Hiç gitmeyecek bir kere. Hiç gitmeyecek bir kere o 35 sandığa. Yani çok yara alarak çıkar Ekrem İmamoğlu o ön seçimden. Yani Tayyip Erdoğan tefe koyar yani. Bırakın Ayhan Bey'in dediği gibi 700 bin fireyi falan, 300 bin fire verilse bile kendi partisinin oyunu alamadı. Kendi partisinin bütün seçmenini sandığa getiremedi denecek. Bu da çok saçma bir yöntem.
O zaman direkt açıklasınlar.
Bu da çok saçma bir yöntem.
Yani
Yani biraz önce Ayhan Bey şey dedi ya, Kemal Bey'in kendisini dayatması diye. Kemal Bey kendisini falan dayatmadı. Dayatma böyle oluyor işte. Kemal Bey çok açık ve net, çok açık ve net bütün parti yönetimi, bütün herkes Ekrem İmamoğlu'su da, Mansur Yavaş'ı da, Meral Akşener'i de o masaya otururken de, o masada görüşürken de, o masadan kalkarken de Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin adayı olduğunu biliyorlardı. Onlar zorladılar. Yani o kadar saçma bir şeyi zorladılar ki karar verici olan kişiye kendinden vazgeç beni aday yap diye ikna etmeye çalıştılar. Üstelik bunu da söyleyerek, açıktan konuşarak yapmadılar. O kişiye operasyon çekerek yapmaya çalıştılar. Yer mi yani adam kendisi ya? Yani bir insana kendisinin başka birisine yer devretmesi için kendisine yapılan bir operasyonu yeme ihtimali var mı yani? Böylesine de ahmakça bir yol denediler. Şimdi o seçimde mesela ben araştırmacıyım. Evet, ben de yanıldım o seçimde. Fakat Türkiye'deki 29 araştırma firmasından 27'si çok net yanıldı. Bu bir tesadüf değil. Bakın bütün hala var Wikipedia'da. Bütün anket şirketlerinin sonuçlarına bakın. Nasıl biliyor musunuz? Sonuçlar şöyle. Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı açıklanana kadar işte oy verir misiniz Erdoğan'ın karşısında denilince 51-52'lerde. 51-52'lerde. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu 53-54'lerde. Benim anketlerimde de hep öyleydi. Fakat şuna bakın, yani bir insan kendisi de kazanabiliyor görüyorken, ki bütün anketlerde öyle görülürken, niye başkasına adaylık versin? Bu Cumhurbaşkanlığı, yani bu belediye meclis üyeliği sırası değil. Bu insan nefsi diye bir şey var. Bu hayatın olağan akışına son derece uygun bir davranış biçimi. Kaldı ki bakın bütün anketlerde, bütün anketlerin ortalamalarında muhalefet toplamı 57-58'lerde giderken o güne kadar 3 Mart'tan sonra bir anda 44'lere düşmüş. Bir anda 44'lere düşmüş. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına resmi olarak destek veren partilerin oy toplamları.
Bir anda düşmüş. Mesela bizim anketlerimizde de düşmüş. Kemal Kılıçdaroğlu bizim anketimizde galiba 53'tü, tam hatırlamıyorum. 3 Mart'tan önce yaptığımız ankette. Ertesi hafta 0,5 düşmüş. Sonraki hafta 0,2 düşmüş. Sonraki hafta 0,3 düşmüş. Son haftaya 50,5'a kadar düşmüş. Zaten bir hafta öncesini, yani bir haftadan itibaren artık takip edemiyorsunuz. O trendi tam yakalayamıyorsunuz. Mümkün değil. Oradan zaten komple yıkılmış gitmiş.
Peki.
50'nin altına gitmiş. Takip edemeyeceğimiz süre içerisinde.
Hı hı.
Aynısı şimdi ön seçimden sonra Ekrem İmamoğlu'nun olabilir. Ekrem İmamoğlu nasıl ki Tayyip Erdoğan'ın karşısında şu anda sorulduğunda 46'larda, 47'lerde, Tayyip Erdoğan 41'lerde, 42'lerde. Ön seçimde yaşanacak kırgınlıktan sonra bir anda düşebilir.
Peki.
Bu Mansur Yavaş için de bu dayatma yapılsaydı aynısını Mansur Yavaş da yaşayabilirdi.
Evet. Şimdi zaten Mansur Yavaş'ın da ön seçime katılmama gerekçesi, gerçi ilk günlerde mesela bunu bile hayır öyle bir şey yapmaz, katılır gibi, yani düşmanca bir tutummuşçasına değerlendirenler oldu. Hayır, bu düşmanca bir tutum değil. Biriz, beraberiz diyorlar ama elbette kendi görüşü, kendi fikri, kendi yolu olabilir. Yolu var diye bu CHP'ye düşman ya da CHP'den ayrılacak anlamına da gelmiyor ama buyurun.
Gizem Hanım, o kadar kötü bir denklem var ki, o kadar kötü bir denklem var ki iki aday da kendi açılarından son derece haklı. Kendi argümanlarıyla son derece haklı.
Evet.
Ekrem İmamoğlu diyor ki kardeşim bu partide bir değişim yaşandı ve bu değişimin başlangıcını ben yaptım. Bütün yükünü ben çektim. İstanbul'da en büyük şehirde de başarılıyım. Tayyip Erdoğan da benden çok korkuyor, çok da haklı. Benimle uğraşıyor, benim üzerimde yargı darbeleri yapmaya çalışıyor. Bu partinin adaylığını ben hak ediyorum. Baktığınız zaman çok haklı. Mansur Yavaş da diyor ki kardeşim ben de 10 senedir bu partinin üyesiyim. Hatta 15 senedir 2014'ten beri. Değil mi? 2014 seçimlerinde aday olmuştu ilk. Ben de bu partinin üyesiyim. Ben de bu partinin en yüksek oy alan belediye başkanıyım ve bütün anketlerde ben senin de Tayyip Erdoğan'ın da önünde çıkıyorum. Sen benim lehime çekilmelisin diyor. İkisi de çok haklı. İkisinin argümanları da çok güçlü. Ben Özgür Özel'in yerinde olmak istemezdim açıkçası. Ben onun yerinde olmak istemezdim.
Evet.
Ama Özgür Özel'in yerinde olsaydım bu kadar kötü yönetir miydim? Hayır, bu kadar da kötü yönetmezdim bence.